Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 22 Temmuz haftasına özel genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız, gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda sevgili koçlar ve yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Ben kartlarımı sizler için karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin ve bakalım kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak bu süreçle ilgili sevgili koçlar neler anlatacak. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere hazırsanız mini açılımımızı oluşturmaya başlıyorum. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz sevgili koçlar. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes güzel enerjilerini aynı şekilde fincanıma da aktardıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. <clears throat> Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Şöyle bir görün, bir göz atın. Ve herkes gördüyse hemen kendi gördüklerimle başlamak istiyorum. Şimdi bir şey var içinizde sizi böyle rahatsız eden, strese sokan, kafanıza taktığınız bir sıkıntınız var ama hep söylüyoruz zaten hangimizin yok ki diye. Sizin bu süreçte yani 22 Temmuz haftasında bu sıkıntınızla ilgili güzel gelişmeler, olumlu gelişmeler yaşayacağınızı söyleyebilirim. Bu problemin bitmesi, hayatınızdan çıkması adına güzel gelişmeler yaşayacağınız bir hafta olacak gibi duruyor sevgili koçlar. Bu anlamda gözünüz aydın diyebilirim. Fakat bakın gizli düşmanlıklara dikkat edin diyor burada fincan. Yani birileri size aslında akıl verirken ya da işte yanınızdaymış gibi görünürken arkanızdan kuyunuzu kazıyor olabilir. Ama güzel olan taraf şu. Siz bu hafta 22 Temmuz haftasında bu insanları da fark ediyorsunuz. Belki de bu insanları fark edince şu anda içinde bulunduğunuz sıkıntıdan kurtulmak sizin için çok daha kolaylaşıyor. Yani 22 Temmuz haftasında evet herkesi üzer böyle bir durum eminim ki, yani güvendiğimiz ya da iyi gördüğümüz birinin aslında bizim için çok da iyi şeyler düşünmediğini öğrenmek, fark etmek bizi hepimizi üzer ama sizin için şöyle bir artısı olacak. Evet, bu durum sizi biraz hayal kırıklığına uğratacak ama dediğim gibi aslında problemlerinizin kökeninde bu kişinin ya da kişilerin var olduğunu göreceksiniz ve bu kişilere karşı gardınızı aldığınızda zaten problemleriniz de kendiliğinden çözülmeye başlayacak diyebilirim sevgili koçlar. Yine aynı şekilde biriyle alakalı kafanıza takılan bir durum varsa, güvenemediğiniz ya da anlam veremediğiniz diyelim. Yani bu kişiye ben bir anlam veremiyorum diyorsanız, yani benim bununla ilgili kafamda oturmayan bir şeyler var diyorsanız bu hafta bunlar da netleşiyor. Örnek veriyorum, şu anda flört ettiğiniz biri var diyelim. Ben şu anda örnek veriyorum. Ya iyi insan, hoş insan ama yani bir şey kafama oturmuyor. Yani bir yerde bir aksaklık var dediğiniz bir durum varsa o soru işaretiniz aydınlanacak. Bu anlamda da aslında şanslısınız. Böyle birisiyle alakalı bir soru işaretiniz de yine 22 Temmuz haftasında aydınlanıyor sevgili Koç burçları. Ailesel olarak bakın şanslı bir hafta olacak sizin için. Göbek bağınızla alakalı güzel gelişmeler, birlik, bütünlük, bir arada olma. Ailenizde bir hasta vardır vesaire, o hastanın iyiye doğru ilerlediğini öğrenme. Ya da ailenizden birinin evlilik kararı. Yani böyle ailece göbek bağı ile ilgili birbirinize kenetleneceğiniz ve keyifli bir zaman dilimi geçireceğiniz bir hafta olacak aynı zamanda. 22 Temmuz haftası öyle görünüyor. Önemli bir karar var hayatınızda aynı zamanda yine bu hafta. Belki biriyle alakalı, belki bir işle alakalı önemli bir karar vereceksiniz ve bu önemli karar doğru bir karar olacak gibi duruyor ve bundan sonrası için anlamlı, yani daha anlamlı bir süreç sizin için başlayacak gibi duruyor diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu ve burada genel enerjiyi değerlendirdiğimi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu noktada ben hep ne diyorum, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakınız bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili koçlar. Şimdi tabak da aktı artık, eski aboneler sıkıldılar bu hatırlatmamdan biliyorum ama hep tabak akarken yapıyorum ki sizin de vaktinizi çalmayayım. Gördüğünüz gibi tabak aktı. Aslında şöyle söylemek istiyorum tabakla ilgili. Bakın bu süreç, yani 22 Temmuz haftası kafanızda ve realitede bir şeylerin böyle oturacağı, Bir şeylerin düzene gireceği bir hafta olacak diyebilirim sizler için. Yani kafanızda oturtamadığınız şeyler oturacak, netleşemediğiniz konular üzerinde netleşeceksiniz, karar veremediğiniz şeyler varsa karar vereceksiniz. Evde, işte böyle bir düzen oturtmanız gerekiyorsa onu halledeceksiniz. Belki sosyal çevrenizde vakit ayırmanız gereken kişiler varsa uzun zamandır ayıramıyorsanız, bununla ilgili sistemler alıyorsanız onlara vakit ayıracaksınız. Yani bir şeyler hayatınızda, olumlu anlamda söylüyorum bunu, oturacak. Bir şeyler kafanızda netleşecek. Belki de 22 Temmuz haftasıyla birlikte ben neyim, ne istiyorum, ne bekliyorum, ne yapmaya çalışıyorumun bile sorularını, bu gibi soruların bile cevaplarını artık kendinize verebilecek duruma geleceksiniz diyebilirim. Zor bir süreçten geçiliyor yüksek ihtimalle sevgili koçlar. Bir şeyler böyle öğrenilmiş, bir şeyler, o öğrenilen şeylerden bazı tecrübeler elde edilmiş ve şimdi o tecrübeler doğrultusunda yeni kararlar verilecek gibi duruyor. Pozitif anlamda söylüyorum. Çok güzel, çok beğendim sevgili koç burçları. Tabii ki bütün bunlar olurken yine öfke diyor size. Öfkenizi kontrol altında tutun diyor ama bunu bakın bu öfke durumu birkaç burçta daha çıktı. Şimdi koç denince hep böyle çabuk öfkelenen, çabuk sinirlenen tipler gözümüzün önüne geliyor ama bu biraz gökyüzü hareketleriyle de ilgili olabilir. Çünkü dediğim gibi bu öfke kontrolü birkaç burçta daha çıktı. Dolayısıyla sizin burcunuza özel bir durum değil bence bu. Öfkelenmeyin, öfkenizi kontrol altında tutun. Yani çabuk sinirlenirseniz bir şeylere, çabuk parlarsanız, belki de gerçekten sinirlenmeniz gereken şeylere bile fazla tepki verirseniz sizin zararınıza olur. Bu anlamda bir uyarı var. Güzel haberlerin alınacağı, hatta bakın böyle bir tatil vesaire düşünüyorsanız, iş seyahati, aile ziyareti, bunların da netleşeceği, belki de yola çıkılacağı bir hafta olacak gibi görünüyor. Çok beğendim aslında genel anlamda. Dilerim ki çok çok daha güzel şeyler olsun hayatınızda sevgili koçlar. Evet efendim, kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Şimdi tarot kartlarımıza geldik. Biliyorsunuz videomuzun başında sizler için mini de bir tarot açılımı oluşturmuştum. Şimdi kartlarınızı elbette açacağım. Bir de tarotun rehberliğine başvuracağım. Fakat kartlarımı açmadan önce sizlerden minicik bir ricam olacak. Burası çok önemli. Lütfen buraya atlamayın.
Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin sevgili koçlar. Bu platformda bu işi yapanlar arasında sanırım en çok video çekenlerden biriyim. Gerçekten sizler için video hazırlamayı çok seviyorum. Fakat bunun için de motivasyona ihtiyacım var ve benim motivasyonum videolarımın beğenilmesi, güzel yorumlar alması. Eleştirilere de bu arada açığım. Kibar olduktan sonra her türlü eleştiriyi de yapabilirsiniz. Ve belki ilk kez karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarınızı açmaya başladım. Güzel. Şöyle bakın, düşünceli bir haliniz var. Evet, dediğim gibi bir şeyleri oturtmaya çalışıyorsunuz. İşte bu fincanla da bu enerjiler tutunca birbirini gerçekten ekstra bir seviniyorum. Bir şeyleri oturtmaya çalışıyorsunuz kafanızda ve bunu inanın ki başaracaksınız. Üzerinde yoğunlaştığınız, düşündüğünüz, kafa yorduğunuz durumlarla alakalı yolun sonu güzel, yolun sonu aydınlık, o tünelin sonu ışık. Bundan emin olabilirsiniz. Ailesel olarak bakın bir birlik bütünlük demiştik ki burada da yine aileyle iç içe geçireceğiniz zamanları ve gerçek bir aile olduğunuzu hissedeceğiniz bir haftayı vurguluyor kartlarımız. Parasal anlamda da güzel gelişmeler, şanslı gelişmeler olacak. Fakat öfke, öfke, öfke. Bakın yine burada aynı şeyi söylüyor. Yani güzel şeyler olacak ama siz gereksiz öfkeyle, öfke patlamalarıyla bazı şeyleri lütfen baltalamayın. Öfkenize sahip çıkın, kontrol altında tutmaya çalışın. Bu arada birinin de gözü üzerinizde, böyle beklediğiniz biri varsa biri gelsin bana açılsın. Yani böyle uzaktan uzağa birbirinizi beğendiğiniz biri varsa o kişi bunun için fırsat bekliyor olabilir. Eski eş, eski sevgili, böyle birinden bir adım bekliyorsanız o kişi bunun için fırsat bekliyor olabilir. Böyle bir durumda söz konusu yine 22 Temmuz haftası için sevgili koçlar. Efendim şimdilik benden bu kadar. Burada olduğunuz için, beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.